Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi orucu bozup da yalnızca kaza gerektiren, kefaret gerektirmeyen bozmalar. Bunu Hanefi mezhebine göre okuduk. Şimdi de Şafii mezhebini okuyacağız. Kalu, Şafiiler dediler ki ma yufsidu savme ve yucibul qada dunel keffara umurun. Orucu bozup da yalnız kaza gerektiren, kefaret gerektirmeyen şeyler, bunlar birkaç şeydir. Şunlar bazılarını sayacak. Genel itibariyle hatırlarsanız demiştik Şafii mezhebi kefareti sadece cimada, o şartları dahilinde ama cimada kefareti hükmediyor. Onları okumuştuk. Bunun haricindeki bozmalarda kefaret yok. Sadece kaza gerekiyor. Şimdi burada bazılarını söylüyor. Minha, bunlardan birisi. Vusuli şeyin ila cevfi saim kesiran kana ev kalilen. Az veya çok bir şeyin oruçlunun cevfine ulaşmasıdır. İster az ister çok olsun. Cevf dediğimiz nedir? Bakın. Cevf lügaten hani kursak demektir. Oruç bahsinde cevf denildiği zaman bu aslı sindirim sistemidir. O sindirimdeki sistemde o yemeği gönderdikten sonraki boşluk var ya, o boşluk. Fakat bu sadece bu boğazdan değil. O oradan şeye de var. Beyne de giden boşluk var. Tamam mı? Beynin oradan ta bu boğazdan, mideden, bağırsaklardan ta en son dübür, oradan çıkışa kadar. Şu boşluk var ya, işte cevf dediğimiz budur. Anlaşıldı mı? Bu cevfe bir şey ulaşması, illa mide lazım değil ama buradaki boruda olur, şeyde o kafanın boşluğu var. Bunların hepsi cevftir. Cevfe bir şeyin vasıl olması bu iftardır. Bozar. Az olsun çok olsun.
وَلَوْ قَدْرَ simsimetin ev hasatin. Bir susam kadar, küncü gibi olsun veyahut da bir çakıl taşı kadar olsun. وَلَوْ مَاءً قَلِيلًا veya azıcık bir su olsun. Bozulur. وَلَا يَفْسُدُ الصَّوْمُ بِذَٰلِكَ اِلَّا بِشُرُوطٍ. Yalnız bunlarla orucun bozulması ancak bazı şartlarla olur. Ehaduha, birincisi, ella yekune cahilen bi sebebi kurbi İslamihi. Yeni Müslüman olması sebebiyle konuyu bilmiyor. Cahildir ise bozmaz. Cahil olmaması şarttır. Anlaşıldı mı? Saniyen, ama cahil olmaması derken yeni Müslüman olmuş. Özrü var, cehalette özrü var. Şu, böyle İslam'ın içinde büyüyen, zaman geçmiş böyle kimselerin cehaleti özür değil. Böyle bir cahilse özrü var. Cahil olmaması şarttır orucun bozulması için. Saniye, ikincisi, en yekune amiden, kasten yapmış olması şarttır. Buna göre felev vasala şey'un kahran anhu. Eğer bir şey yani o istemeden, taammüdü olmadan olursa fe inne savmehu la yefsudus, orucu bozulmaz. Salisuha, üçüncüsü, en tasila ila cevfihi min tariqin mu'teberin şer'an. O cevfine ulaşması şer'an muteber bir yol ile olması lazımdır. Ne gibi? Ke enfihi ve femihi ve uzunihi ve kubulihi ve duburihi. Mesela burnundan, mesela ağzından, kulağından veya tenasül uzvunda önünden veya ardından. Bu fıtri menfezlerden, şer'an muteber bu menfezlerden girmesi lazımdır. Yani şimdi bu şey, şu o iğne gibi vücutta suni menfez açarak sokulan şeyler var ya, bunlarda işte burada ihtilaf var şeyler arasında. Ebu Hanife'ye göre vücuda hangi yolla olursa olsun böyle bir şey içine girdiğinde şey olur. Neydi onun ismi? Bozulur bir şey girdiğinde. Ona göre iğneyi vurduğun zaman şey bozuluyor.
İçeri gönderildiğinde bozulur. Diğer Hanefi'deki işte Ebu Yusuf'a göre filan bunlarda vücuda girdiğinde cevfe kadar ulaşması lazım. Cevfin içine ama ha şey değil. Damara değil. Damara vurulan bir şey damarlarda dolaşır. Cevfin içine ulaşmadığında orada da şey var, bazı kaviller var. Bazıları ulaşmadığı biliniyorsa. Bazıları da diyor ki şey, yani ulaştığından emin değilsek ulaşmamıştır sayarız. Bazı bu şeyler var, incelikler. Oraya çok girmeyeyim. Onlar da şeyde ona göre o cevfe ulaşmadıkça iğne yapıldığında bozulmaz. Şafii'de de öyledir. Yani o hulki menfezlerden, fıtri deliklerden girmediyse şey orucu bozmuyor. Anlaşıldı mı? Burada Ebu Hanife'nin ihtilafı var. Bu gibi şeylerde ihtiyata riayet her zaman güzeldir. Yani ihtilaftan çıkarak böyle durumlarda gece yapılması evladır. Ama bir zaruret, sıkıntı olursa, gündüz yaptırırsa işte fetvayı söyledik. Bunlara göre artık kişi tercih edecek. Biz umumi fetva verme hakkımız yoktur. Bozar diyen var, bozulmaz diyen var. Ondan sonra o bunlardan tercih edecek amel eden kişi. Ama her halükarda ihtilaftan, ulemanın ihtilafından çıkmak müstehap olduğu için orucu o oruca devam etmekle beraber onu tercih ederse, devam ederse sonradan yine de kaza etmesi onu, bu her zaman güzeldir, müstehaptır yani ihtilaftan çıkmak için. İşte Şafii de öyle dedi. Bu muteber menfezlerden, şer'an muteber olan bir yol ile girmiş olması lazımdır. Ve kel curhi, yara gibi. Yara da olursa diyor, yara ki ama ellezî yusilu ile dimağ, şeye kadar, dimağa kadar, beyne kadar ulaşan yara. Yani o bir mesela kafada yara oldu. Oradaki delikten ta o beynin oraya kadar boşluk oluşmuş. Oradan bir şey koydun mu o beynin boşluğu da cevften sayılıyor ya. O zaman dedi şey olur. Bozulur. Yani bu deliklerden ve cevfe girmesi, cevfe ulaşması lazımdır. Bu fıtri menfezlerden cevfe ulaşması lazımdır. Veyahut da yaradan o cevfe kadar, beynin boşluğuna kadar ulaşması lazım. Ve minha taati duhanil ma'ruf ve tumbak ve nuşuk ve nahvi zalik. Bu şey gibi Tütün kullanmak. Ondan sonra sigara veyahut da o enfiye filan gibi böyle çekilen şeyler. Bunlar da orucu bozar. Çünkü bu da keyif veren şeylerdir. O da yiyecek hükmündedir. Neticede şeye giriyor. Cevfe giriyor bunlar. Bunlar nedir? فَاِنَّهُ يُفْسِدُ الصَّوْمِ, orucu bozar ve yucibul qada dunel kefareti. Kaza gerektirir ama kefaret gerektirmez bunlar. Niçin? Lima arafte min mezhebihim ennel kefarete la tecibu illa bil cima bi şeraitil mütekaddimeti. Çünkü daha evvel de bunu bildin ki Şafii mezhebinde kefaret sadece şartları dahilinde cima ile gerekli olur. Ve minha, orucu bozan ve kaza gerektiren şeylerden birisi de ma lev edhala isba'ahu ev, yani parmağını soksa veyahut da cüz'en minhu, o parmağından bir cüzü, bir parçasını, parmağın tamamını veya cüzünü şeyde velev cafen, kuru da olsa haletel istinca, bu taharet sırasında sokarsa min kubulin ev duburin, önden veya arkadan, biduni daruretin, zaruret olmadan, fe inne savmehu yefsudu bizalik, orucu bozulur. Bak burada Hanefi'den farklıydı. Hanefi'deki rahattır. Hanefi'de suyu böyle mübalağayla yapıp da suyu o dübürden içeri koyduğunda, taharette böyle içeri suyu akıtırsa o zaman bozulur. Sadece böyle ıslak elle normal şey yapmakla bozulmaz. Fakat Şafii burada daha sıkıdır. İstincada o temizlik sırasında parmağını veya parmağının bir bölümünü kuru dahi olsa ön veya arkadan içeri idhal ederse zaruretsiz, bir zaruret de olmadan bunu yaparsa, demek bazı zaruret, rahatsızlık falan oluyor, onlar hariç, zaruret olmadan sokarsa orucu bozulur dedi. Ama iza kâne li daruretin, zaruretten dolayı olursa fe innehu la yefsudu, o zaman bozulmaz orucu. Ve minha, diğeri en yudkhile uden ve nahvehu fi batini uzunihi. Mesela bir şeyi, bir parça işte dalı, tahtayı, böyle bir şeyi, bunun gibi bir şeyi kulağının içine sokarsa fe innehu yuftiru bizalik, bununla oruç bozulur.
لِأَنَّ بَاطِنَ الْاُذُنِ تُعْتَبَرُ شَرْعًا مِنَ الْجَوْفِ اَيْضًا. Çünkü kulağın içi de diyor Şafii mezhebi, kulağın içi de şer'an cevften sayılır. Anlaşıldı mı? Hanefi de burada Hanefi'den biraz farklıdır. Hanefi o su filan bu gibi şeyler girmesinde biraz daha kolaydır. Şafii diyor tahta parçasında böyle soksa içine ama kulağın içine girerse bozulur diyor. Ve min zalik ma iza zade fil madmadati vel istinşaki anil kadril matlubi şer'an mines saim. Şimdi abdestte olsun, gusülde olsun ağzı çalkalarken veyahut da burna su çekerken şer'an ondan istenen miktardan daha fazlasını alıp onda mübalağa yapıp suyu çok fazla alıp ev zade anis selas veya üçten fazla yapıyor. Fetterettebe ala zalike sebkul ma ila cevfi. Ama bunu yaptığı için normal o yapmanın kendisi bozmaz ama fazla yaptığından dolayı cevfine su kaçtı ise, yani çünkü burada şer'an ondan istenenden ziyadesini yapmış ve bundan dolayı da içeri şey kaçtı. Su kaçtıysa fe inne siyamehu yefsudu bizalik. Orucu bozulur diyor Şafii. Ve aleyhil kada, kaza gerekir. Onda kefaret yok şeyde, Şafii'de zaten. Ve minha biri de ma iza ekele ma bakiye beyne esnanihi ma kudreti ala temyizihi ve tarhihi. Dişlerinin arasında kalan şey onu ayırt edip, yani ağzından ayırıp dışarı atmaya kadir olduğu halde onu yerse fe innehu yuftiru bizalik, onunla orucu bozmuş olur. Burada Hanefi yine rahattır. Hanefi yani nohut tanesinden az olursa mahzuru yok diyor. Ama Şafii diyor çıkarıp şey yapmak, tükürmesi mümkün olursa şeydir. Onu yerse bozulur diyor. وَلَوْ كَانَتْ دُونَ الْحِمْصَ, yani o şeyden böyle nohut tanesine falan küçük de olsa bunlar bozar dedi. وَمِنَا اِذَا قَا صَائِمْ عَامِدًا عَالِمًا مُخْتَارًا. Oruçlu kişi kasten, iradesiyle ve bilerek kussa, kendini kusturdu yani. فَاِنَّهُ يُفْتِرُ وَعَلَيْهِ الْقَضَى. Orucu bozulur ve kaza gerekir. وَلَوْ لَمْ يَمْلَئِ الْفَمْ. Ağız dolusu olmasa da. Hanefi'de bu ağız dolusunun altında bazı ruhsatlar vardı. Şafii'de bu yoktur. Kasten kusturduysa orucu bozulur diyor.
Ve minha ma iza dakhalet zubabetun fi cevfihi fe ahracaha fe inne savmehu yefsudu ve aleyhil kada. Bir sinek mesela onun cevfine kaçsa, o da onu çıkarsa orucu bozulur. Çıkarırsa bozulur diyor. O içeri giren bir şeyi kusmak gibi içeriden çıkarmaktan dolayı. Demek yani çıkarmadığında değil, o ihtiyarı haricindedir ama çıkarırsa bozulur. Ve minha biri de maiza teceşşa amden, kasten geğirirse, geğirdi, feharac, geğirince hemen bozulmuyor bak. Kasten geğirdi, feharace şey'un min mi'detihi ila zahiri halkihi. Aha bu boğazı var ya o şeye, o halk borunun onun dış kısmına içeriden mideden bir şey çıktı. Hani geğirdiğinde böyle kusmak gibi bir şey bazen çıkar. Geğirmeyi kasten yapsa ve oradan bir şey ta o boğazın şeyine dışına kadar çıksa. Fe inne savmehu yefsudu bizalik. Onun orucu bozulur. Ve zahirul halk, o halkın, o borunun dışı dediğimiz, zahiri dediğimiz şey huve mahracul ha, huve mahracul hail mühmele alel mu'temed. Yani mu'temed görüşe göre bu Arapça ha harfi var ya, bu ha harfini çıkarttığın yerdir. Aha buraya kadar gelirse, kasten geğirerek bunu yaparsa dedi bozulur. وَلَيْسَ مِنْ ذَٰلِكَ اِخْرَاجُ النَّخَامَ مِنَ الْبَاطِنِ. Ama içeriden balgamı çıkarmak bunun gibi değildir. O balgamı çıkarmak bunun gibi değildir. Ama çıkarıp ve kazfuha ilel hariç, dışarıya atmak. Bu böyle değildir. Onu çıkarır dışarı atarsa bozulmaz. Litekerrüril haceti ila zalik, çünkü buna insan bunun tekerrürüne ihtiyacı var. Yani o tıkanıyor, yani çokça geliyor. Ama lev bela'aha ba'de vusuliha ve istikrariha fi femihi fe innehu yuftir. Ama onu çıkarttı o balgamı, şeye ulaştı, ağza ulaştı, orada ağızda yerleşti. Yani böyle hafif bir şey olup böyle yutmak değil de ağza kadar çıkarttı. O da atmadı dışarı. Dışarı atmadı, geri oradan yutarsa o zaman feinnehu yuftir, orucu bozulur.
Şafii mezhebinde bu. Hanefi'de bozulmuyor. Yani o balgamdır, sümüktür. Mesela onu çekti, içine attı, yuttu. Onlar Hanefi'de bozmaz. Ama Şafii'de orada şey var. Daha sıkıdır Şafii. Ve minha biri de el inzalu bi sebebil mübaşareti. Temas sebebiyle meninin çıkması. Cima değil ha. Dokunmak yani temas sebebiyle çıkması. Bu da cima değildir. Kefaret gerekmiyor ama o meninin çıkması mübaşeretle olduğu için orucu bozar. Velev kânet fahişeten, yani bu aşırı bir şeyle de olsa, böyle temasla da olsa, yani şey yaptı, aşırı bir mübaşeret oldu, sarıldı, etti, tuttu, oradan inzal vaki olursa şeydir, oruç bozulur. Ve kezel inzal bi sebebi takbilin ev lemsin ev nahvi zalik. Öpmek veya dokunmak veya bunun gibi bir şeyle yine inzal olursa, meni çıkarsa bozulur. Fe innehu yefsudu savm ve yucibul kada fakat oruç bozulur ama sade kaza gerekir. Emmel inzalu bi sebebin nazari evil fikri. Fakat mübaşeret olmadan, dokunma, temas olmadan, sade bakarak veyahut da düşünerek inzal vaki olursa fe in kâne gayre adetin lehu, eğer bu o kişinin adeti değilse, bunu devamlı yapmıyorsa fe innehu la yefsudu savm, orucu bozulmaz. Kel ihtilam. Bu aynı rüyada ihtilam olmak gibi sayılıyor. Anlaşıldı mı? Fakat o Hanefi'de de böyleydi. Fakat Hanefi'den farkı adet olma şartı koymadı şey Hanefi. Bu dedi Şafii'nin farkı, eğer bunu devamlı yapıyorsa, adeti ise şey olur dedi. Orucu bozulur. Hanefi öyle bir şart demedi, mutlak olarak bozulmaz dedi. Şafii mezhebini de bu usta bitirmiş olduk. Ma yukrahu fi'luhu lis-saim ve ma la yukrah. Oruçlunun yapması mekruh olan ve olmayan şeylerde kaldık. Orucu bozan kısımlar bitti hamdolsun.